Taşıyoruz. Anda ezel ve ebed oluyor, taşıyoruz. Fikirlere ve mekanlara sığmıyor, taşıyoruz. Her an ölecekmiş gibi sonu, hiç ölmeyecekmiş gibi başlangıcı yaşıyoruz. Kanatlı yıldızlara tanığız. Yükselip işleniyorlar gök manzaraya. Her biri bir can, önceleri ve sonraları olmayan. Güneşlerin karartmadılar ve leke sürdürmediler aya. Korku artık kambur beli ve elinde asasıyla uğramıyor kanatlı yıldızların diyarına. Ölüm yenilgiyi sırtladı ve terk etti buraları. Zamanı biz örüyoruz ve yalnızca işaretten ibaret olmayan bir zafer bırakıyoruz yarına. Ve sizler, bizsizlikte bir siz arayanlar, mavimizi çalanlar ve karanlık mekanların haşin sahipleri. Hangi dala tutunacaksınız? Biz karanlığın göğsüne işlenen yıldızların tanığıyız ve onların ardıllarıyız. Ve biz onlarız. Her biri bir can, önceleri ve sonraları olmayan. Gülüşleri birer kundak, birer beşik. Yürüyorlar ve yükseliyorlar. Ve yarın yaratanlar yükseldikçe küçüldüler mavimizi çalanlar. Yaşıyoruz. Yıldızlar en derinimizde bir aşk, yaşıyoruz. Uğruna ölünecek yaşamın kavgasıyla yaşıyoruz. Bizler her an ölecekmiş gibi sonu, hiç ölmeyecekmiş gibi başlangıcı yaşıyoruz.